Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki en son videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen yakışıklı ve başarılı oyuncusu Burak Özçivit'ten yeni görüntüler geldi. Burak Özçivit kimsesiz çocukları ziyaret etti. Hasta çocuklarla ilgilendi. Arkadaşlar, işte Burak Özçivit'in ortaya böyle yeni görüntüleri geldi. Ben de sizler için Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüleri toparlayıp video yapıp kanalımda sizlerle paylaşıyorum. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Şimdilik hoşça kalın.